Son yıllarda internet deyince aklımıza gelen ilk şey şüphesiz ki Google. Hatta bazı insanlar link girmek yerine direkt Google'a girip ziyaret edeceği siteyi oradan buluyor. Hayatımızın bir parçası olan Google'da bazen bize küçük sürprizler yapabiliyor. Ancak çoğu kullanıcının bu sırlardan haberi yok. Bu videoda sizler için en ilginç Google sırlarını derledik. Videoya başlamadan önce bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız videoyu beğenerek bize destek olabilirsiniz. 1 numara Zerg Rush. Google belli aralıklarla ana sayfasında kullanıcılar için ilgi çekici aktiviteler gerçekleştiriyor. Eğer Google arama motoruna Zerg Rush yazarsanız birden sıfırların arama sonuçlarını yemeye çalıştığını görürsünüz. Sıfırların üstüne 3 defa tıklayarak onları öldürebilirsiniz. Eğer bunu başaramazsanız sıfırlar en sonunda birleşerek GG yani Good Game yazısını oluşturur. Google ile eğlenmek için harika bir yöntem olabilir. Bunu arkadaşlarınıza göstererek de şaşırtabilirsiniz. 2 numara Elgog Snake. Eski cep telefonlarıyla oynadığımız yılan oyunları her ne kadar basit olsa da bizim için yeri çok farklıydı. Günümüzde bu oyunları artık bulmak bile zorlaştı. Ancak Google bunu tahmin etmiş olacak ki hemen güzel bir oyun daha kendi tarayıcısına gizlemiştir. Google'a Elgog Snake yazıp kendimi şanslı hissediyorum butonuna basarsanız Google'un logo kısmında Snake oyunu çıkar. Ok işaretine basıp bu oyunu oynayabilirsiniz. İyi oyunlar. 3 numara Do a Barrel Roll. Şimdi yine eğleneceğiniz bir özellikle daha devam ediyoruz. Eğer Google'a Do a Barrel Roll yazarsanız sayfanın takla atıp eski yerine geri döndüğünü görürsünüz. Bu bir kez olsa bile hoşunuza kesin gidecektir. Arama yaparken bir savaş uçağında gibi hissetmek oldukça farklı bir deneyim olacak. Do a Barrel Roll kelimesinin Türkçe anlamı uçağın ekseni üzerinde tam bir devir yapmasıdır. 4 numara Pac-Man. Canı yine sıkılanlar için hazırlanmış mazili bir sürpriz daha. Geçmiş dönemin en çok sevilen oyunlarından olan Pac-Man'i oynamak için değişik sitelere girmenize hiç gerek yok. Sadece Pac-Man yazıp aratırsanız hemen ufak bir Pac-Man oyunu alanı karşınıza çıkacaktır. Ondan sonra yapmanız gereken tek şey oyunun zevkini çıkarmak olacak. 5 numara Find Chuck Norris. Chuck Norris hayranlarının kesinlikle seveceği bir özellikle devam ediyoruz. Google usta oyuncunun filmlerindeki başarısını unutmamış ve kendi tarayıcısına bir sürpriz olarak yerleştirmiştir. Google'a Find Chuck Norris yazıp kendimi şanslı hissediyorum butonuna basarsanız Google Chuck Norris'i aramayacaktır. Onun yerine Chuck Norris sizi bulur yazısıyla karşılaşacaksınız. Evet, şimdiden tırsabilirsiniz.
6 numara Google sayısı. Google sözcüğü aslında Google yazısının yanlış yazımından türetilmiştir. Google ise 10 üstü 100 ile yani 10 rakamının yanına 100 adet sıfır getirilmesiyle oluşur. Bu sayı genelde işlemlerde kullanılmaz. Fakat kimyasal hesaplamalarda bilim adamlarının işini kolaylaştırır. Eğer Google isminin nereden geldiğini merak ediyorsanız bu bilgi işinize yarayabilir. 7 numara Askew. Yine sizi yamultacak eğlenceli bir özellikle devam ediyoruz. Bir basit ama gülünç özellik Askew'i siz de deneyebilirsiniz. Arama motoruna Askew yazın ve aratın. Sayfanız artık biraz yana eğik. Böyle kullanmak muhtemelen zor olacak. Ancak merak etmeyin, herhangi bir siteye girdiğiniz zaman düzelecektir. 8 numara Google Gravity. Google'ın yer çekimi özelliğiyle bulunduğunuz ortamdaki yer çekimini ekrana iletebilirsiniz. Tek yapmanız gereken arama motoruna Google Gravity yazıp kendimi şanslı hissediyorum butonu ile aratmak. Beklediğiniz bir anda her şey yerle bir olacaktır. İşin en güzel yanı istediğiniz gibi parçalarla oynayabiliyorsunuz. İşiniz bittiğinde ise üzerine tıklayıp orada ayırabilirsiniz. 9 numara Google Sphere. Açılış sayfasına yeni bir hava vermek için bunu deneyin. Yapmanız gereken şey arama motoruna Google Sphere yazıp kendimi şanslı hissediyorum seçeneğiyle aratmak. Yine bu özellik sayesinde bilmeyen arkadaşınızı şaşırtabilirsiniz. 10 numara Google Underwater. Yine çok seveceğiniz ilginç ama bir o kadar da eğlenceli olan bir özellik. Tamamen garip bir özellik olsa da deniz görselliği sevenler için harika bir özellik. Yapmanız gereken şey ise Google Underwater yazıp kendimi şanslı hissediyorum ile aratmanız. Dev deniz yaratıklarına ufak tefek şakalar da yapmak mümkün. 11 numara Google Dinozor Oyunu. Muhtemelen internet olmadığı zaman veya kesildiği zaman karşımıza çıkan bu eğlenceli dinozor oyununu görmüşsünüzdür. Pek çoğu insan sonuna kadar gitmek ister fakat çok zordur. Eğer ölümsüz olmak istiyorsanız bu hileden faydalanabilirsiniz. İnternetinizi kestikten sonra bu oyunu açın. Oyunu açtıktan sonra klavyeden Ctrl-Shift-C tuşlarını aynı anda basın. Karşınıza beyaz sayfa çıkacak. Sonra konsol olan bölüme ekranda çıkacak kodu girin. Ondan sonra Enter'a basmanız yeterli olacaktır. Artık ölümsüz olacaksınız ve oyunu istediğiniz sona kadar götürebilirsiniz. Hız hilesi yapmak için de yine aynı olan yere bu kez ekranda çıkan yeni bu kodu yapıştırın. Enter tuşuna bastıktan sonra hızınız aşırı derecede yükselecek.
12 numara Google Çeviri Uygulaması. Google bize yardımcı olduğu pek çok nokta var. Uygulamalar da bunun başında geliyor. Google Çeviri Uygulaması ile yurt dışı seyahatlerinizde hayatınızı kurtaracak bir özellik. Kamerayı çevirisinin yapılmasını istediğiniz metnin üzerine getiriyorsunuz ve uygulama seçtiğiniz dile otomatik olarak çeviriyor. Sözlükte vakit kaybı yaşamanıza hiç gerek yok. 13 numara Google Akademik. Akademik literatürde arama yapmanızı sağlayan bir arama motoru. Google Akademik'ten arama sonuçları listesinde aradığınız konu ile ilgili ders kitapları, bilimsel makaleler ve dergilerin alıntılarına kolaylıkla ulaşabilirsiniz. 14 numara Google Sky. Dünyanın en iyi teleskobuyla uzayın derinliklerinde yolculuk yapmak ister misiniz? Bu uygulama ile kelimenin tam anlamıyla Samanyolu galaksisini gezip yapılan son çalışmaları öğrenebilirsiniz. Yapmanız gereken tek şey Google Sky sitesini ziyaret etmeniz olacaktır. 15 numara Google Trends. Pek çok ünlü ve gazetecinin kullandığı en işe yarar sitelerden biri. Neyin trendde olduğunu ve dünyanın en çok neyi merak ettiğini bu site sayesinde öğrenebiliyorsunuz. Trends arama motoru günlük olarak en çok aranan konulara ulaşmanızı sağlıyor. Tüm ülkelere de bakmanıza olanak sağlıyor. 16 numara Build with Chrome. Çocukluğumuzda oynadığımız Legoların yetişkin versiyonu. Dünyanın istediğiniz yerine sanal Legolarınızla istediğiniz her şeyi inşa edebilirsiniz. Yapmanız gereken tek şey Build with Chrome sitesini ziyaret olacaktır. Hayal sandığınız şey artık gerçek olmasının tadını çıkarabilirsiniz. 17 numara Google Basketball. Google Basketball aslında Google'ın 2012 yaz olimpiyatları için tasarladığı 4 günlük bir oyundu. Fakat bu süre içinde 1 milyardan fazla oynandığı için hala oynanabiliyor. Oyunu oynamak için Google'a basketbol yazmanız gerekiyor. 18 numara Google Earth Flight Simulator. Bu oyunlar arasında belki de en etkileyici olanı bu uçuş simülatörü. Bu oyunda 20'den fazla uçaktan birini seçerek gerçek dünya manzaralarının üzerinde uçuş yapabiliyorsunuz. Oyun gerçekten merak uyandırıyor. Google haritaları böyle gezmek daha zevkli olacak.
19 numara Smarty Fiends. Smarty Fiends oldukça eğlenceli bir genel kültür oyunu. Bu oyunda size Pisa Kulesi nerededir? Ünlü yönetmen Tim Burton nerede doğmuştur? Gibi sorular soruluyor. Sordukları yeri ekrandaki dünya haritasından işaretlemeniz isteniyor. Doğru cevap ile sizin işaretlediğiniz yer arasındaki mesafe ne kadar kısaysa o kadar başarılı oluyorsunuz. 20 numara Tic Tac Toe. Canınız sıkıldığında veya arkadaşınızla zaman geçirmek için hemen açabileceğiniz eğlenceli bir oyun. Bu eğlenceli minik oyunda istediğiniz zaman Google'a Tic Tac Toe yazarak oynayabilirsiniz. Bilgisayar veya arkadaşınızla da oynama şansınız mümkün.